Herkese merhaba arkadaşlar.
Şay kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz Afoş? Oyuncak arkadaşlarımızın hepsi bebek olmuş ve Afoş şimdi onları tek tek ilk önce altlarını kontrol edip yedirecek, içirecek ve daha sonrasında uykuya daldıracağız. Doğru mu Afoş?
Evet.
Evet arkadaşlar, Afoş ilk olarak kırmızı tavşanın altını temizliyor. Merhaba arkadaşlar, ben kırmızı tavşan bebek. Nasılsınız? İyi misiniz?
Anneciğim sen temizlik kimden?
Evet, tabii ki de isterim, tabii ki de isterim ya. Çok istiyorum abiciğim.
Ben ziyade acaba?
Ne nerede?
Ben ziyade.
E bez burada ya, bak orada. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Önce temizlemelisin.
Arkadaşlar, tavşan kardeş konuşuyor bizde. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Kırmızı Tavşan. Ben Afoş'un en sevdiği bebeğiyim. Doğru mu Afoş? <laughs> Evet. Şimdi altını temizleyecek, ıslak mendili arıyor Afoş.
Ismak yani.
Evet, burada Afoş. Evet arkadaşlar, şimdi ben sırasıyla arkadaşları tanıtayım size. Merhaba arkadaşlar. Ben At Kardeş. Ben At Kardeş olarak sizleri çok seviyorum. Sizler de bizleri seviyorsanız eğer kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Herkes kendine yakışanı yapsın lütfen. Ben yaşım gelmiş kaç, hala da altımı temizleyecek Afoş. Gerçekten çok üzücü. Gerçekten. Evet arkadaşlar, şimdi temizledin mi?
Bunu altını temizledim.
Şimdi bir şeyler yedir.
Evet.
Nerede hani? Kırmızı tavşanın yemeği nerede? Hadi koş getir. Evet arkadaşlar, Afoş şu an gidiyor ve Afoş şu an kapıyı açacak, açamıyor. Şuradaki oyuncaklarından bir şeyler getir. Gerçek yemek getirme. Evet kırmızı arkadaşım tavşan, nasılsın, iyi misin? Arkadaşlar nasılsınız? Afoş benim altımı temizledi. Şu anda bir şeyler yedirecek ve daha sonrasında ben uyuyacak.
Şimdi uyu.
Hayır yok, ilk önce dandini dandini dastaneyi söyle bakayım.
Ay.
Hadi şöyle salla.
Bez, bezi takacağım.
Tamam o zaman söyle. Arkadaşlar şu an söylemeyecek ya. Hadi getir. Nerede uyutacaksın bunu? Hey Afoş, nerede uyutacaksın?
Önce bunun altını değiştirmem.
Tamam değiştirdin ya, biraz önce değiştirdik bunu, artık değiştirdik kızım.
Ama şunu
Hayır yok, hepsine takamayız. Daha değiştirdin, altını temizledik. Şimdi götür bakalım, uyut bakalım. Evet arkadaşlar, Afoş geliyor. Evet, şimdi bakalım sıradaki kardeş hangi kardeş? Afoş kimi tercih edecek? Bakalım bakalım bakalım.
Bakalım ki Afoş hangisini tercih edecek? Arkadaşlar bence Afoş.
Bebeğim.
Evet, sıradaki arkadaşımız Ördek kardeş. Merhabalar Ördek kardeş. Nasılsın? İlk önce arkadaşlarla bir tanışsın. Bir tanışsın, bir tanışsın aşkım. Merhabalar arkadaşlar. Ben I love you Ördek. Afoş'un ördek arkadaşı. Evet arkadaşlar, Afoş şimdi değiştirecek. Şimdi bir de at kardeşle tanışalım. Bakalım balon at neler yapıyor. Merhaba yine arkadaşlar. Ben at kardeş. Temizledin mi? Gel ama arkadaşlara anlat, sen hepsini temizleyip götürüyorsun. Arkadaşlar Afoş temizledi. Şimdi koca ayınınkini temizlemeye geldi sıra. Bakalım bu konuda başarılı olabilecek miyiz?
Şimdi az kalmış.
Tamam dur o zaman sen hazırla yeri. Evet at kardeş geliyor. Merhaba Afoş. Ben.
Şimdi suyu sen de sen.
Tamam tamam hadi altımı temizle bakalım. Evet arkadaşlar şu anda bakım yapıyoruz ata. Alt temizliği, evet gel. Bezini de temizle. Evet şimdi Afoş uykuya götürüyor. Sıradaki arkadaşımız bu at kardeş. Merhaba arkadaşlar. Dur arkadaşlarla bir konuşsun Afoş. Merhaba arkadaşlar. Ben at kardeş. Pembe at. Beni bilirsiniz. Ben yaşlı bir balığım. Evet Afoş şimdi beni temizleyecek. Hey Afoş beni temizle bakalım. Evet. Afoş ıslak mendille şu an altını temizliyor arkadaşlar. Evet Afoş bir dakika, bezini ne, ne yaptın? Hey Afoş, ne haber you? Evet. Evet arkadaşlar şimdi koca ayımızı temizlemeye geldi. Afoş kadar hemen hemen. İnanılmaz bir büyüklükte. Dur Afoş bir dakika, kafanı vuracaktın aşkım. Şimdi ilk önce ilk önce bu ayı kardeşimizle sarıl bakalım. Onun yanaklarını sık bakayım. Merhaba arkadaşlar. Ben Ayı kardeş. Nasılsınız? İyi misiniz? İyiyiz iyiyiz. Sen nasılsın? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Ama birazdan bakım zamanım olacak. Afoş nereye kayboldu? Afoş şu anda bakım yapıyor arkadaşlar koca ayıyla. Evet şimdi sarılacaksın. İlk başta hemen götürme yok. Sarıl bakalım. Sarıl. İyice sarıl. Sarıl. Aa, Afoş. Kalk. Ne oldu? Arkadaşlar Afoş koca ayıyı başka seviyor. Gördüğünüz gibi şu anda koca ayı da onu seviyor. Evet bakımını yaptın mı?
Evet.
Ama şurası bir pis hala Afra.
<laughs> Evet arkadaşlar, koca ayı şu anda Afoş'ta sarmaş dolaş. Hey koca ayı, neler yapıyorsun sen ya? Hadi bakalım, hadi bakalım. Uyku saatin, hadi bakalım.
Hadi. Arkadaşlar.
Hadi bakalım. Bırak bakayım.
Yapın.
Aşkım bırak bakayım. Bırak, sen onu kaldıramazsın kızım. Bu biraz ağır.
Uyuyor yerinde.
Evet arkadaşlar, şu anda oyuncak arkadaşlarımız gördüğünüz gibi uyku vakti.
Ay.
Arkadaşlarımızın altlarını temizledi.
Ay.
Afoş şu an ayıcığını da oraya koyacak.
Çabuk çabuk çabuk. Hadi.
Savaşıyor ayıcıklar, savaşıyor.
Tamam tamam tamam.
<laughs> Hadi bakalım, hadi bakalım.
Tamam değil. Uyu.
Hadi hadi, hadi bakalım.
Ay.
Evet arkadaşlar, şimdi ördek kardeşimizle konuşalım. Bakalım ördek kardeşimiz ne diyor? Afoş bir yandan ayıyı yerine koymaya çalışıyor. Neler oluyor orada kızım? Hey Afoş, neler oluyor ya? Sen neler yapıyorsun öyle? Merhaba arkadaşlar. Ben ördek kardeş. Afoş'un ördeği. Hey Afoş, gel artık. Gel artık, bak buradayım.
Tamam, siz temizleyin.
Afoş buradayım, gelir misin? Afoş. Hey hadi aşkım hadi. Bebeğim hadi.
Hadi uyu.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Ha, evet hadi gel, son bir arkadaşın kaldı. Bunu da yapalım kızım. Haydi Afoş.
Sen yap yap, ben onu buna
Hayır olmaz ama gel hadi bakalım. Bunu da yap. Bitsin, sonra tekrardan orada oynayacağız. Gel.
Ay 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 ay.
Hadi. Hey Afoş. Seni bekliyor.
Yap yap.
Tamam, yattı artık kızım. Hadi Afoş. Hadi bakalım, hadi bakalım. Arkadaşlar şu an Afoş'u bekliyoruz. Afoş koca ayıyla başı dertte. Neyse ben temizleyeyim. Afoş temizlemeyecek. Anladığım kadarıyla bir kere ona takıntı yaptı arkadaşlar. O artık onun üzerinde oyun oynayacak. Şu an gördüğünüz gibi.
Hadi kalk.
Evet. Ördek kardeş merhabalar, nasılsın ya? Teşekkür ederim. Gerçekten çok iyiyim. Sizler nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Anlaştık mı? Anlaştık, anlaştık. Evet arkadaşlar, şimdi altını temizleyip üstünü de temizliyoruz. Evet. Bebek bezini de getirdik. Şöyle getirdik. Evet. Hadi bakalım, hadi bakalım. Senin de uyku vaktin geldi ördek kardeş. Şimdi uyuma vakti. Anlaştık mı? Anlaştık, anlaştık.
Hadi leş leş.
Ne?
Evet, şimdi ördek kardeş de Afoş'un yatağına gidiyor arkadaşlar. Kendi yerini alacak. Merhabayın arkadaşlar. Bana da sizin yanınızda yer var mı? Evet, Afoş koydu. Şimdi koca ayıyı koyuyor arkadaşlar. Bakalım koyabilecek mi? Afoş ne yapıyorsun kızım? Belini ağrıtırsın. Aşkım belini ağrıtırsın çünkü bu ağır. Evet, bunu yerine koyduk. Evet.
Benim okulumu da baktı.
Şimdi evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Camları kapatır mısınız?
Arkadaş Tabii oyuncak arkadaşlar, iyi geceler diliyorum.
Biz oynayacağız.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.